Değerli takipçilerim, bugün çok ihmal edilen ama ruh sağlığının tam merkezinde duran bir konudan söz edeceğim. B vitaminleri, özellikle de B12 vitamini. Bakın bunu yıllardır söylüyorum. B vitaminleri olmadan sağlıklı bir beyin fonksiyonu olmaz. Nokta. B12 başta olmak üzere B vitamini eksikliği, depresyon, halsizlik, keyifsizlik, unutkanlık, ilgisizlik gibi belirtilerle kendini gösterir. İnsan kendini yaşlı zanneder. Oysa sorun yaş değil, vitamindir. Şimdi dikkat edin. 65 yaşın üzerindeki her 10 kişiden birinde B12 eksikliği var. Kırmızı et, balık, yumurta, süt ürünleri yeseniz bile yaş ilerledikçe mide asidi azalır. Mide asidi azalınca vücut yiyeceklerdeki B12'yi kullanamaz hale gelir. Yani mesele sadece ne yediğiniz değil, vücudun onu emip ememediğidir. Bir başka önemli nokta. Depresyona giren bazı kişiler çözümü alkolde arar. Bu en büyük hatalardan biridir. Çünkü alkol B vitaminlerini adeta silip süpürür. Zaten eksik olan B vitamini alkolle tamamen yok olur ve tablo daha da ağırlaşır. Peki çözüm ne? Eğer risk grubundaysanız ya da belirtileriniz varsa günde bir adet B vitamini kompleksi ya da ayrı ayrı B1 ve özellikle dil altı B12 tercih edilmelidir. Çünkü dil altından emilen B12 mide asidine ihtiyaç duymaz. Bu çok önemli bir ayrıntıdır. Burada şunu net söylüyorum. Depresyonun, unutkanlığın, halsizliğin her zaman sebebi psikoloji değildir. Bazen mesele çok daha basittir. Vitamin eksikliği ve erken fark edilirse düzelmesi de o kadar kolaydır. Sağlık önce biyokimyadır, sonra psikolojidir. Bunu unutmayın.